Yaparız ablaya baksana ya.
Tamam abi var ya göremez buraya.
Yakala yakala başkan, yakala onu. Götüne gir.
Yakala yakala yeşil yeşil.
Geç geç.
Baksana ya.
Sese bak.
Yavaş git. Yavaş git.
Ya basana.
Yetişemem onu ya.
Başkan bassana ya.
Basmayacağım, ayıp olur. Adamı geçerim, adamı da ayıp olur ya.
La hadi ya.
Geçerim adamı da ayıp olur.
otuz dört plakaya bak ya. Adamı.
beş yüz iki.
Selektör yakayım ona geç, geçeyim seni diye. Yol ver bana diye.
Yok havle as havle as.
He, yakayım ona selektör.
Yak yak bakalım ne diyecek.
Sese görüyor musun bak?
Yakayım ona selektör.
Baksana adam bastı gidiyor.
Ya yol vermeyeyim bana, yoksa geçerim onu ha.
<laughs>
Ha. Yoksa geçerim onu ha.
Adam bak.
Adam
<laughs>
Bassana bas.
kalktı gidiyor. Adam bakaydı gidiyor.
Adam bakaydı ne yapaydı. <laughs>
Başkan. <laughs>
Adam kalktı gidiyor biz bakmaya. Uçarsan kalkar ya baksana ya.
Adam bak arabaya gidiyor lan.
Ee.
Görmedin mi? Aynı adam mı?
Yoksa geçerdim onu, yol vermedi bana, görürsün de.
Gir götüne, gir götüne. Oğlum yol versene oğlum.
<laughs> Yoksa geçerdim onu ha.
Yani adam yol vermiyor adam.
Aynı adam bak.
Oo. Ha şimdi abini ooo vuracağız ona, ne yaparsın?
Bak ha.
Arabaya bıraksak kurtarma.
<laughs>
Ya ne ne yapayla?
Geçelim onu.
Üstünü ne biçim çıkart geldi.
E, çıkardı da halde onun yanına.
Ee.
Öyle olur mu? Otomatik değil mi onlar?
Ee.
Abi araba ne kadar da
Sesine bak sesine.
Patlak ya, egzozu patlak onun ya.
Onlar.
Olur mu?
Ha şimdi abini Sinan görse var ya. Başka ne peşine git ya, o yandan döneriz ya.
Neyse de.
Hadi ya.
Yol vermedi bana, yoksa geçerdim. Egzozu da patlak. Dedi çekil, parkım çekil.